En son 150 bin liralık gizemli kutu yapmıştık. Bu sefer gizemli olmayan 250 bin liralık kutu açılışı yapacağız. İçinde yani toplamda 250 bin lira değerinde ayakkabılar var. Özellikle şunu göstermek için birazcık sabırsızım size. Hadi başlayalım o zaman. Eldivenleri takıp başlayalım çünkü takmam gerekiyor gerçekten. Şunu en sona saklayacağım arkadaşlar. En sona saklamak gerekiyor birazcık onu. Büyük kutumuz vardı ya, onu bulamadık. O yüzden şu an gizemli kutu ama gizemli değil pek. <laughs> Öyle yapıyoruz. Yeezy Day'den sonra bir sürü Yeezy çıktı. Onları da göstermek istedik size. Bu arada bu Yeezy Day'de Kanye West bir günde 25 milyon dolar kazanmış. Adama o kadar laf ettiler ama demek ki bir bildiği varmış. İlk önce Yeezy Slide'lardan başlıyorum. Çünkü Yeezy Slide hani mevsimi de gelmişken önce göstermemiz gereken bir ayakkabı olduğunu düşünüyorum. Ayakkabı diyorum ama terlik. Bunun renginin adı neydi ya?
Üstünde çok uyumlu ama.
Heh.
Oha, çok iyi ya şu an üstünde abi.
Üstümle çok uyumluymuş, öyle diyorlar. Bence çok güzel bu arada. Yani benim favorim olabilir Yeezy Slide'lar arasında. Bir de Bone vardı, o da çok iyiydi. Ama ben bu mavi üzerimden de anladığınız üzere çok sevdiğim için benim favorim olduğu sanırım bu. Bunların fiyatı 3000 lira civarlarında. Birinci ayakkabımız, birinci terliğimiz Yeezy Slide Azure. Hemen ikinciye geçiyorum. Burada Yeezy 350 var. Evet. Yeezy 350 Butter çıktı. Bu da yaklaşık 13.000 lira civarlarında seyrediyormuş. O yüzden ben o kadar pahalı olduğunu bilmiyordum mesela. Ben Yeezy seven bir insan olmama rağmen limonlu dondurmaya benzediği için benim hoşuma gitti bu. Bunu da 13.000 lira olarak hemen bütçemize ekledik. Yeezy Foam Runner'ı göstereyim ya. Benim favori Yeezy silüetlerimden biri olan Yeezy Foam Runner. Bu yeni çıkan rengi. Yeezy Foam Runner MX Cinder. Benim yani favori gerçekten Yeezy silüetlerimden biri. Yani çünkü ayakkabı kültürünün, ayakkabı tasarımının evrilmesinde yol açan bir silüet olduğunu düşünüyorum. Bunun da fiyatı 3500 lira civarlarında seyrediyor. Onu da hemen bütçemize ekledik. Bu sefer de Jordan gösterelim bir tane. Air Jordan 3 Fire Red. Bence gerçekten çok güzel bir ayakkabı. Yani gerçekten görme şansınız da olmuş olur sizin de böylelikle. Ayakkabı kültürü için de çok önemli bir ayakkabı olduğunu defalarca söyledim. Her gün de söylemeye devam edeceğim karşıma çıktığında. O yüzden favori ayakkabı modellerimden, ayakkabı silüetlerimden biri. Yani tasarımcısı da Tinker Hatfield olduğu için ekstra bir sempati besliyorum bu ayakkabıya karşı. Bunun da fiyatı 8000 lira civarlarında seyrediyor. Bütçemize ekledik hemen. Bir tane daha Air Jordan gösterelim ama bu sefer Air Jordan 1 A Ma Maniére göstereceğim size. İçindeki bu Chicago şehrinin silüetinin olduğu Jumpman logosunun geldiği fotoğrafı da görebiliyoruz buradan. Hemen açıyorum. Evet. A Ma Maniére Air Jordan 1. Ya benim en sevdiğim Air Jordan 3 modeli A Ma Maniére Air Jordan 3 olabilir. A Ma Maniére'in yaptığı işbirliklerini de ben çok seviyorum. 12'ler hariç, 12'leri hiç beğenmedim. Yani onu <laughs> söyleyebilirim ama çoğu insan beğenmedi. Air Jordan 1 A Ma Maniére gerçekten kalitesini görebiliriz. Normalde buralar birleşik oluyor Air Jordan 1 modellerinde. Bir Rookie of the Year modelinde ayrıydı en son hatırladığım. Bir de bunda yapmışlar. İç kısmında böyle sözler yazıyor. Zaten A Ma Maniére aslında siyahi kadınların gücünü temsil eden bir ayakkabı olarak tasarlanmış. A Ma Maniére markasının temsil etmeye çalıştığı ayakkabı silüetlerinde, ayakkabı işbirliklerinde yola çıktığı şey bu oluyor aslında. Bu da o sebeple tasarlanmış bir ayakkabı aslında. Çok çok da güzel bir ayakkabı gerçekten bence. Bunun da fiyatı 9000 lira civarlarında seyrediyor. Bir tane Big Boy göstersem mi diyorum da size. Hadi.
Göstereyim bari. Kutusundan eğer anlamadıysanız Travis Scott Air Jordan 1 Low SP Olive. SP de bu arada Special Project olarak geçer Air Jordan 1 modellerinde. O kısaltmayı gördüyseniz SP olarak, yani özel üretim Jordan modellerine SP deniyor. Hemen kutusunu açıyoruz. Klasik pembe Air Jordan Cactus Jack kağıdını görebiliyoruz. İçinden de çıkartıyoruz. Bu arada bu nadir bir numara olduğu için bunun fiyatı bir tık daha fazla. Çünkü yani onu size baştan söyleyeyim. Çünkü sadece kadın numaraları olarak çıktığı için erkek numaralarına, yani daha yüksek numaralar daha yüksek fiyatlara gidiyor. Bu arada bu ayakkabının arka tarafında normal Air Jordan 1 Travis Scott'larda gülen yüz yok. Tam tersi üzgün surat var. Bunu da böyle yapmalarının sebebi ilk başta fotoğraflarından görüp insanlar çakmalarını üretmeye başladığı için çakmalarından ayrışması için böyle arka tarafına gülen yüz eklemişler. Normalde olduğundan farklı bir şey. Bunu da her yerde öğrenemeyeceğiniz bir bilgi olarak size söyleyeyim dedim. İç kısmında parlak şekilde yazılmış Cactus Jack logosunu da görebiliyoruz. Güzel bir süeti var. Burun kısmında ve yan kısımlarında. Burada da bir derisi var. Ben derisinden çok memnun değilim. Yani çok kaliteli olduğunu söyleyenler bence deriden anlamıyor. Air Force 1 Premium derisi aslında. Yani aksi bir şey yok. Farklı daha iyi bir durumu yok bence. Ama güzel ayakkabı diyorlar. Ben yine hak veririm belki. Bunun da fiyatı numarasının büyük oluşundan dolayı 40 bin lira civarlarında seyrediyor. Almak isterseniz ayağınız büyükse birazcık para harcamanız gerekiyor. Ama özel bir ürün alacağınız için yani siz bilirsiniz. Eğer harcamak isterseniz harcayabilirsiniz. Harcamak isterseniz hemen aşağıya linkini bırakıyorum. Hype Merch'ten inceleyebilirsiniz. Oradan harcayabilirsiniz. Bütün bu ayakkabıları ve fazlasını oradan ulaşabilirsiniz. Bir Yeezy daha gösterelim. Şu Yeezy Day'den sonra çıkan Yeezy'leri bir gösterelim dedim size. Yani hepsi olmasa da birçoğunu gösterelim dedim. Bu Yeezy Day'de çıkmadı ama. <laughs> Ben bahsettim ama Yeezy Day'de çıkmayan bir... Ben de bilmiyorum bu arada. Gerçekten hani gizemli kutu olduğu için. Gizemli olmasa da bir kutu var ve <laughs> içinden ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Yeezy 350 Salt çıktı. Yeşille mavi arası bir rengi var. Aynı zamanda griye kayıyor. Yani bunu sözle tarif edemiyorum ama siz gördüğünüz zaman zaten rengini anlayabilirsiniz. Sürekli aynı şeyi söyleyeceğim ama Yeezy'ler benim yani çok beğendiğim ayakkabılar değil. Çok rahatlar. Onu da söyleyebilirim. Bunun da ortalama fiyatı aşağı yukarı 9500 lira civarlarında. Onu da bütçeye hemen ekliyoruz. Kaç para olduğunu dair şu an bir fikrim yok ama siz görüyorsunuz ekranda. Bir tane Air Jordan gösterelim hemen. Bir yerden sonra açacak şey kalmayacak, yer kalmayacak. Açıyorum. Air Jordan 6 UNC bence underrated ayakkabılardan biri. Air Jordan Carmine, Air Jordan 6 Carmine'ın renk yerleşimine sahip ama buradaki yan panelleri, yani şu panelleri kırmızı yerine bunda UNC mavisi olarak geçen, yani Michael Jordan'ın kolejinin renkleri, yani mavi, güzel bir bebek mavisi. Bence çok güzel bir ayakkabı. Arka tarafındaki tag'i UNC Jordan 5'lere de koymuşlardı. Onu da eğer görmediyseniz. Güzel bir ayakkabı bence. Yani benim gerçekten favori Air Jordan 6 renklerimden biri olduğunu söyleyebilirim size. Bunun da fiyatı 6500 lira civarlarında seyrediyor. Zaten piyasaya çıkış fiyatı 5000 lira civarlarında bir şey olması lazım. Bu videoyu izlediğinizde ne kadar çıkmış olabilir bilmiyorum ama yani bu videoyu izlerken siz bunların değeri de artmış olabilir. Yani onu da söylemiş <laughs> olayım. Son Yeezy'mizi göstereceğim size. Hemen açıyorum. Evet. Bu Yeezy Day'de çıkan Yeezy'lerden bir tane karşımıza çıktı. Yeezy 350 Pirate Black. Kanye West'in şu zamana kadarki sneaker başarısındaki en önemli ayakkabılardan biri. Şurasındaki süeti de görebilirsiniz. Böyle hareket ediyor. Yani güzel bir süet kullanmışlar. Taban kısmı farklı normal 350'lerden. Böyle gösterelim.
Sneaker kültürü için önemli bir ayakkabı ama benim favorim değil. <laughs> Benim sevdiğim bir ayakkabı değil. Her Yeezy'de aynı şeyi söylüyorum ben de ama ortalama fiyatı 8.000 lira civarlarında seyrediyor. Şu ayakkabıyı görmeniz lazım. Görmek zorundasınız. Çünkü yani içinden ne çıkacağını size anlatamam. O yüzden önce ya bu eldivenleri giymemin sebebi bu ayakkabı aslında. Şimdi karşımızda şu zamana kadar şuraya kadar geldi bütçemiz. Alanı burada, öyle diyeyim size. Hemen şöyle kutuyu ufaktan etraftan gösterelim size. Şuradan anladıysanız tebrik ederim. Anlamadıysanız hemen açıyorum. Kutunun üzerindeki kabartmalardan anlayabilirseniz Louis Vuitton desenlerini görebilirsiniz. Hemen çıkartıyoruz ayakkabıyı. Ya bu ayakkabıyı öyle Türkiye'de göremezsiniz kimsenin incelediğini. O yüzden haberiniz olsun yani. Yurt dışında da eğer İngilizceniz varsa anlayabilirsiniz. İngilizceniz yoksa yine kanalıma hoş geldiniz. Batuhan Şafak'a teşekkür ederiz bu ayakkabıları bize getirdiği için. Hemen yakından hemen açıyorum. Hazır mısın Cenk? Faturası falan içinden çıktı. Hemen şöyle göstereyim. Şurada kocaman bir Nike logosunu görebiliyoruz. Açıyorum. Evet.
Spoiler.
Louis Vuitton Air Force 1. Bu Virgil Abloh'un en iyi tasarımlarından biri olabilir bence. Yani benim kişisel düşüncelerim. Ama benim Air Force 1 sevgim de birazcık ağır basıyor olabilir. Aynı zamanda mavi ayakkabı sevgim de birazcık ağır basıyor olabilir. Yani çok güzel gerçekten şunun kalitesini. Bir işbirliği ayakkabı böyle yapılmalı. Hem Off-White esintilerini hem Louis Vuitton esintilerini aynı anda hissedebiliyoruz bu ayakkabıda. Şu ayakkabıları şöyle koyup içindeki aksesuarları göstermek istiyorum önce ayakkabılara geçmeden. Şöyle bir dust bag'i var yani Louis Vuitton Air, Nike Air logosunu görebiliyoruz. Bu bir deri üzerine yapılmış. Buraya da işlenmiş. Böyle görebiliyoruz. Hemen bunu kaldırdık. Ondan sonra burada Louis Vuitton derisinin üzerine yine Louis Vuitton Nike Air logosunun basıldığını görebiliyoruz. Hang tag diye bunu da koymuşlar. Ondan sonra burada bir Louis Vuitton kemer mi denir buna, ne denir? Askılık.
Onun kullanılma sebebi ne?
Harbi bunu ne ama?
Kutuyu bağlıyorlar bunlar.
He.
Aa, okey.
Bununla kutuyu bağlıyorlarmış. O yüzden bu kemer varmış. Hemen Louis Vuitton yazılarını da görebiliyoruz buradan. Kocaman bir Nike logosu olan hang tag'i de görebiliyoruz. Ondan sonra burada bağlamak için kullanılan Louis Vuitton kurdelesini de görebiliyoruz. Ondan sonra burada hemen yani zarf eklemişler. İçinde hediye olursa falan diye herhalde. İki çift bağcık. Bir de üzerindekiler var. Lacet yazıyor yani laced yazıyor. Yani Fransızca bağcık anlamına geliyor. Çünkü Louis Vuitton Fransa markası olduğu için Paris bazlı. Hemen böyle şeyleri de eklemişler yani. Şimdi ayakkabıları incelemeye geçebiliriz. Ayakkabı yani bak premium bir iş yapıldığını belli eden etkenlerden biri. Mesela şu şuraya sürterek renk bırakmasın veya bir şey olmasın diye, zarar görmesin diye böyle bir şey eklenmiş. Hani benim hiç hoşuma giden bir detay mesela. Hani siz dersiniz ki ulan ona mı takılıyorsun falan ama ben takılıyorum çünkü yani aslında bir yandan yaptığım işte bu olduğu için size bunları anlatmak, bunlardan bahsetmek olduğu için söylemek istiyorum ben de. Taban kısmı normal Air Force 1'lerden farklı mesela. Kalıbı daha farklı. Onu görebiliyoruz hemen burada. Çünkü şu dokuyu normalde Air Force 1'lerde görmüyoruz pek. Beyaz deri kısımlarında baskılı yani basılmış, üzerine basılmış Louis Vuitton logosu ve yıldızlarını görebiliyoruz burada. Ayakkabının mavi kısımlarında bir tık daha koyu renkle yapılmış. Yine Louis Vuitton logosu ve Louis Vuitton Görebiliyoruz. Buradaki Off-White ayakkabılara genellikle eklenen parçayı bu sefer daha sert görüyoruz. O normalde onlar plastik oluyordu. Bu sefer muhtemelen deri kullanmışlar. Aynen, deri kullanmışlar. Bunda bile bir tık daha üst seviyede yapmışlar. Bir tık daha premium yapmışlar. Taban kısmında iki tane Air yazısını görüyoruz. Biri normal Air Force 1'lerde zaten hali hazırda bulunan Air yazısı. Diğeri de Off-White Nike işbirliklerinde gördüğümüz Air logosu. Bunu da eklemişler. Burada Louis Vuitton Paris yazısını görebiliyoruz. İç kısmında da size tag'ini görüyoruz burada. Made in Italy yazıyor. Yani İtalya'da yapıldığını görebiliyoruz. İtalya genellikle kaliteli deri işçiliğinin yapıldığı yerler olduğu için bunu da İtalya'da üretmeyi tercih etmişler. Taban kısmında Louis Vuitton logosunu görebiliyoruz. Derinin üzerinde ufak tefek dokular var ve bu bence kaliteli duruşunu daha da arttırmış. Hani böyle kaliteli designer çantalarda derinin üzerinde dokular olur ya, onun gibi bir hissiyat verdi bana en azından. Nike swoosh'unu da burada Off-White Air Force'larda gördüğümüz gibi yine içe dışa dikiş şeklinde yapmışlar. Bu da o tasarım dilini devam ettiren bir etken olmuş. İç kısmında Louis Vuitton for Nike, Beaverton USA falan yazıyor normal kısımda, normal şekilde. Ama üzerine swoosh'u yapıştırmışlar ve dikmişler. Bunun satışı şu şekilde yapıldı. VIP Louis Vuitton alışverişi yapan insanlara bu ayakkabıları alma hakkı tanınarak yapıldı aslında genellikle. O yüzden ekstra bir premium, ekstra bir limitli ürün kategorisine giriyor. O yüzden de fiyatı hemen söylüyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Fiyatı 150 bin Türk lirası. Gelirin 150 bin lira olsa.
Veririm.
Vermem.
Taksitle alışveriş.
Yani taksit yapıyorlar mı bunu acaba?
Vuitton'da taksit yok.
Saçma sapan iş. Ben ne anladım?
Louis Vuitton'la alışveriş yapmadığımız için bilmiyoruz.
Tabii ben hiç yapmadım hayatımda. Sizin mesela böyle bir geliriniz olsa siz alır mıydınız? Hemen yorumlara yazın. Şu anda bu ayakkabıların toplam fiyatı şuraya geldi. Muhtemelen 250 bin lira civarında bir şey olması lazım. Ama ben de sizinle beraber öğreneceğim. Bu seferki gizemli kutumuzda level'ı birazcık daha arttırdık. Bir sonrakinde ne kadar çıkmamızı istiyorsanız hemen yorumlara yazın onu da. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elinle kapat. Elinle kapat.